5 minutes later.
Cansu aşkım hoş geldin.
Ya beni tanımadın yavrum.
Tanımadım ayol.
Yani geçen oynamıştık ya beraber.
Allah Allah.
Denk gelmiştik hatta sen beni ekleyeceksin.
Oy hatırlamıyorum. Cansu.
Efendim?
Nerede oturuyorsun?
Ankara.
Uzaksın. Ben İstanbul'da oturuyorum.
Siz nerede? İstanbul.
Hı hı.
Anladım.
Öyle işte.
Ya size bir şey soracağım.
Tabii.
Sevgiliniz sizi aldatsaydı ne yapardınız? Daha önce yaşadım da o yüzden.
Ben de onu aldatırdım.
Söyleyebilir miyim size bir şey?
Söyle Cansu.
Benim sesim böyle
Güzel yoksa böyle güzel.
Kanka kız yapmaya devam et. Kızken daha güzel.
Pardon. Ne?
Ha, benim sesim böyle mi güzel yoksa böyle mi güzel dedi. Erkekmiş yani.
Oha cidden mi? Özge senden de şüphelenmeye başladım ha.